Merhaba arkadaşlar, iki bin beş T Y T alan sorusundayız. Ee, sorumuz diyor ki bize bakın, alanları sırasıyla bir, iki, üç sayıyla doğru orantı olan sarı, mavi ve kırmızı renkli üç dik üçgen varmış. Hemen bunları bir yazayım arkadaşlar. Şimdi sarı o zaman A imiş diyelim. Ee, bir ile orantılı. Diğeri mavi iki A imiş. Burası da kırmızı da üç A imiş dedik arkadaşlar. Şimdi bu üçgenlerin dik kenarları çakışacak şekilde gördüğünüz gibi birleştirmişler. Bize dediği şey sarı ve mavi renkli üçgenlerin hipotenüslerini vermiş. Kırmızının hipotenüsü nedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi şuradaki bakın açımıza bak, şuraya bakın. Burası A iken burası üç A ise arkadaşlar, yine aynı şekilde burası A iken burası iki A ise hemen ben ne demiş olacağım burada? Şu uzunluk A ise şurası iki A'dır. Niye? Alanlar oranından gideceğim. Benzer şekilde şuraya B dersem arkadaşlar şurası üç B şeklinde gelmiş olacak. Şimdi sarı alan A olduğuna göre arkadaşlar ben buradaki A çarpı B'den yardım alacağım, bir dursun kenarda. Devam edelim. Oradaki hipotenüsü ben şuraya on bir diyebiliyorum. Bakın buraya da on üç diyebiliyorum. O zaman bunları kullanıyorum arkadaşlar. Yani hipotenüsüm A kare artı B kare eşittir on birin karesi sarılıdan geliyor. Diğer taraftan iki A'nın karesi yani dört A kare artı B kare eşittir on üçün karesi de ikinciden gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani mavi alandan. Şimdi bu denklemi çözüyorum. Ne yapıyorum? Şu üstteki arkadaşı ben eksiyle çarpıp alt alta topladığım zaman arkadaşlar direkt A'yı bulmuş olacaksınız. Hızlıca ben söylemiş olayım buradaki ifademizi. Ee, şurası dört A kare eksi A kareden üç A kare gelmiş olacak. B kareler gidiyor arkadaşlar. Burası yüz yirmi bir eksiye dönüşecek. Eksi yüz yirmi bir. Burası yüz altmış dokuz eşittir kırk sekizmiş. Şuraya aldım. A kare eşittir on altıymış. A'nın dört olduğunu söyleyebilirim. Buradan bir dursun kenarda, şöyle elimizde dursun arkadaşlar. Şimdi bunu alıp herhangi birisinde yerine yazarsam arkadaşlar, şurada yerine yazdım düşünün. A kare on altı idi. Artı B kare eşittir on birin karesi yani yüz yirmi bir. Buradan da B kare eşittir on altıyı diğer tarafa eksi atarsam yüz beş gelmiş olur arkadaşlar şu şekilde. Çok güzel. E, kırmızının hipotenüsünü arıyordum ben. E, kırmızının kenarları A'nın karesi artı üç B'nin karesi. E, o zaman ben bunu A kare artı dokuz B kare diye yazabilirim şu şekilde. Peki A kare neydi? on altı idi. Artı dokuz çarpı B kare neydi? yüz beşti. Bunları toplarsam arkadaşlar ben ne yapmış olurum? E, dokuz çarpı yüz beş. dokuz yüz beş gelmiş olacak. dokuz yüz kırk beş gelecek. on altı artı dokuz yüz kırk beş arkadaşlar ne yapar? dokuz yüz altmış bir. E, o zaman karesi dokuz yüz altmış bir olan sayımız kimdir? otuz birdir. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Çözümümüz bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar diyorum.